Nasıl bir teknoloji.
Çok güzel ya. Evet, bu balonu şişirmek neymiş bakalım.
500 TL vereceğiz, buyurun.
Teklerim o ben onu.
Oha, şişmiyor.
Tek atarım.
Ben de tek atarım. Keşke olsa.
Şişirmekle geçti ömrüm bunları.
Benim patlayacak
Bu farklı bir şeydir belki ya.
Yok ya, bildiğim.
<laughs> Reis geldi. <laughs> Zank diye tek at.
Benim patlayacak olmuyor. Tamam, bir dakika, tamam.
Niye şişiremiyor?
Nefesi yetmiyor.
Benim patlayacak oluyor.
İlla ki bir tekniği vardır ama.
Evet, teşekkür ederim.
Bu balonu şişir.
Adam kılıç yaptı verdi lan.
Benim patlayacak oluyor.
Hiç balona bile bakmadan kılıç yaptı.
Evet, teşekkür ederim.
Bu balonu şişirirseniz size 500 TL vereceğiz.
Değişik bir teknik deniyor.
Bu doğru yapıyor ama yapamayacak gibi.
Hayır, olmuyor.
Bu balonu şişirirseniz size 500 TL hediye edeceğiz.
Deneyelim.
Hayır, son nefesinde balona verme.
Olmuyor demek ki.
Ne? Bu balonu şişir. Bu balonu şişir 500 lira.
Dayı da tam şey böyle var. Abi siktir git <laughs> amına koyayım deyip.
Şöyle abi bak.
Al abi, çok basit.
He, fısık fısık fısık. Mesela küçük bir kısmını doldurup sonra
şişirene 500.
<laughs> Yok amına.
Amına.
Ben yaparsam alırım 500 TL.
Tamam. Hazır mıyız? Efendim bu balonu şişirirseniz size 500 TL vereceğiz. Hatta size taktiğini de gösterecek. Gel abi.
Eğer bunda hile varsa. Hayır, niye bu başka?
Sizden sonra ben de şişiririm o balonu, silerim tamam.
Baban şişmiyor bu. Hayır ya, <laughs> sigara içiyorum ben. Bozuk bu. Hayır, bu şişmeyecek, bu şişmeyecek. Bekle. Bekle.
Bence adam şurasını bir sıkıyor önce, yani full bırakmıyor.
Evet,
sanki böyle küçük bir kısmını şişirecek kadar eliyle bastırıp o kısmı dolduruyor, sonra açıyor.
Alayım.
Alalım.
Şöyle bir silelim.
Dayı bayağı silerek gerçekten koronadan korundun orada. Yani <laughs> kazana silerek.
Şöyle bir silelim.
Bak geriyor geriyor geriyor.
Tabii gerilmesi zaten oluyor.
Ne düşünüyorsun?
Hayır, o başka bir şey yapıyor. Ben düşünmüyorum, gitti para.
Oğlum dayı bayağı pro ya.
Teşekkür ederim. Bunu saklayacağım.
Sana
Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz burada.
Çatlayacak adam.
Kaçıracağım şimdi arkadan.
Yok bırak. Bir dakika at.
Adam öldü lan çocuk.
Ben de deneyeceğim, bir tane vereyim mi? Kompresör yok mu?
Adam götüyle şişirir.
Kompresör yok mu kompresör?
Allah Allah çok.
Ne yapıyoruz?
Kıpkırmızı oldu.
Siz hala iddia ediyor musunuz?
Ben yaparım bu arada bak. Olsa şu an yapardım ya.
Kordi'ye inanırım ama Tuğkan abi yapamayabilir.
Hayır, herkes yapar kanka. Bu nefesle alakalı bir şey değil. Normalde Hayır, bir kere Bir daha şişirmek kolay olur ya.
Ne kadar veriyorsunuz? Peşin alabiliyor muyuz? Tamam.
Çünkü onun olayı esnemesi. İyice böyle gireceksin eline.
Evet.
Esnedikten sonra bir de bunun böyle ağzını tek tutmak yerine kenarından çekip açacaksın ki hava İçeri.
Aynen.
Sonra o şişiyor zaten, çok kolay.
Dayı deli küçük olan daha iyi olur. Sen hiç merak etme.
İnşallah olacak. Demek dua etmek lazım.
Dayı Fatiha okuyayım mı dayı? Fatiha okuyayım ben sana.
Bir dakika, olacak olacak. Aceleye gerek yok. Bir dakika. Tamamdır. Hayırlı olsun. Evet.
Şişirin size 500 TL.
Tamam.
Bak o izlemiş o. <laughs> Tamam mı? İzlemiş arkadan bir 5 dakika 10 dakika. Deniyor şimdi.
Yok böylesi.
Bir dakika abi, sen elinde bir şey yok mu? Ağzında bir şey yok mu?
Dur bir dakika.
Bu balonun başkası var mı? Abi bırak. Ben de.
Bu arada ben bu kadar bassam bayılmıştım şu ana kadar.
Bak şimdi izle. <laughs> Murat nerede? Şişmiyor.
Öyle ben bu balonda bir hata olmadığı için ben bir sileyim.
Dişiyle tutuyor, çekiyor.
Abi nasıl şişiriyorum bana da abi şunu sen şişir, ben şişirmiş gibi oluyorum.
Bir dakika. Efendim bu balonu şişirirseniz size 500 TL vereceğiz.
Tamam. Şişmiyor.
Efendim, bu balonu şişirebilirseniz size 500 lira vereceğiz.
Abinin elindeki balon hileli değil ya.
Bir deneyin.
Bu video korona öncesi çekilmiş galiba.
Yok, ben Ama şu an.
Ama ablam geleceği görüp <laughs> maskeyi.
Aa, şişmiyor. <laughs> Ben de bu kadar profesyonel olsam ben de şişiririm. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl yaptı lan onu?
Ne bileyim oğlum ya.
Efendim bu balonu şişirin size 500 TL.
Lan balondan
Kimse şişiremeyecek gibi geliyor ya.
<laughs> Filmlerdeki gibi bir tane eski baloncu
Bu balonu şişir sana 500 TL.
Evet, eski baloncu çıkıyor.
İnşallah şişirebilirsin.
Burnuyla şişiriyor ama. Adam düşünsene o pozisyonda bayılıyormuş aynı hareket etme.
Şişmiyor. Şişmiyor.
Sinir oldum ya. Vallahi olsa da şişirmeye çalışsak çok gıcık oldum ya.
İmkansız.
Çok ince çıktı lan.
Geçmiyor. Şişiyor.
Yok mu lan bir tane bile şişiren?
Yok, şişirememiş kimse. Harbiden kimse şişirememiş.
Sarı mikrofon.
Demek ki kolay değil. Demek ki kolay değil. Evet, seni seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersin Holmes?
Abi şimdi